Alternatif Bank kurumsal mobil ve internet bankacılığında kullanıcı yetki çeşitleri nelerdir? Farklı yetkilere sahip dijital kullanıcı tipleriyle kurumsal bankacılık işlemleriniz hem kolay hem de daha güvenli. Alternatif Bank Mobil ve kurumsal internet bankacılığı üzerinden gerçekleştireceğiniz tüm işlemler için firmanızın ihtiyacına en uygun kullanıcı tiplerini belirleyebilir, başvuru aşamasında 5 farklı kullanıcı tipi içerisinden firmanızın çalışma şekline en uygun olanı seçebilirsiniz. Şimdi bu kullanıcı tipleri ve yetkilerine hızlıca bir göz atalım. Görüntüleme yetkisindeki kullanıcı, yetki verdiğiniz işlemleri sadece görüntüleyebilir. Herhangi bir finansal işlem gerçekleştiremez. Girişçi, firmanızdaki onaycı ve tam yetkili kullanıcılar tarafından onaylanmak üzere işlem girişlerini gerçekleştirebilir. Onaycı, girişçi kullanıcı tarafından başlatılan işlemleri onaylayarak tamamlayabilir. Firmanızın yetki ihtiyacına göre ikinci onaycı kullanıcıyı da tanımlayabilir, işlemlerin iki aşamalı onay yapısıyla tamamlanmasını sağlayabilirsiniz. Tam yetkili kullanıcı, girişçi kullanıcının işlemlerini onaylayabilir. Ayrıca firmanızın izin vereceği işlem ve limit yetkilerine göre tüm işlemleri tek başına gerçekleştirebilir. Yönetici, firmanızdaki diğer tüm kullanıcıların işlem yetkilerini ve işlem limitlerini şubeye gitmeden internet bankacılığı üzerinden kolayca belirleyebilir.